2008 yılında Amerika'da başlayan ve 2016 yılında Esfa Kimya adıyla Türkiye'ye taşıdığımız hikayemizi bugün 7000 metrekare alan üzerinde Esfa Grup olarak devam ettiriyoruz. Günlük ortalama 30 bin adet kargolama yapıyoruz. Tüm zamanların rekoru günlük 50 bin adete yakın kargo teslimatımızla gurur duyuyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın lider markalarının en büyük çözüm ortaklarından biriyiz. Çözüm ortaklarımızın resmi eticaret mağazalarını yapay zeka teknolojimizle hızlı ve kusursuz bir şekilde yönetiyoruz. Ar-Ge çalışmalarımızla tasarladığımız IRIS sistemi sayesinde ürünlerin sipariş sürecinden paketleme anına kadarki tüm süreci takip ediyor ve hata oranını sıfıra düşürüyoruz. Tüm kargo firmalarıyla çalışmamızın yanı sıra kendi çözümümüz EcoFast'le 24 saatte sürdürülebilir ve ekolojik teslimat gerçekleştiriyoruz. Bugün güçlü ve profesyonel ekibimizle Türkiye'nin önde gelen eticaret platformlarının birçok kategorisinde lider çözüm ortağı olarak yolumuza devam ediyoruz. Esfa Grup.